Herkese merhaba arkadaşlar. İlk defa sesimle video çektiğim için, kendi sesimle video çektiğim için birazcık garip geliyor. Ben size en başta kendimi tanıtayım. Ben kanalda gördüğünüz bütün futbol ile ilgili videoları yapan, editleyen kişi Ertuğrul Şaka Akbaş. Uf, ne büyük başarı ya. Var ya, ben böyle bir <laughs> 50 abone olduğumuz için çok teşekkürler. Hepinize çok teşekkür ederim. 50 abone olduğumuz için dedim ki kendi sesimle bir oyun videosu çekeyim dedim. Sonra da kanala yükleyeyim dedim. Böyle güzel güzel edit falan yapıp. 60 abone olduğumuzda ise beşimizde kendi yüzümüzü, kendimiz sesimizi kullanarak kendimizi tanıttığımız bir video yapacağız. İnşallah 60 abone hızlıca oluruz diyerekten. Önce şöyle bir ilk 11'imi ve yedeklerimi göstereyim. İlk 11'im böyle. Ronaldo, Cruyff, Mbappe, Neymar, Messi'nin 102 kartı. Burada Bernardo Silva, orta sahada Robson, sol tarafta Bastoni, ortada Ruben Dias ne alaka ya, Rüdiger, sağda Marquinhos, kalede Donnarumma var. Yedeklerde Skriniar, Roberto Carlos, Tchouameni, Xabi Alonso, orta saha Modric, ofansif orta saha Ronaldinho, Gabriel Jesus, Immobile, Haaland, Denis Law, Lewandowski, Torres falan derken bence çok güzel bir kadrom var. Tabii ki bu şey değil yani, kendime egolu birisi de olduğumdan dolayı demiyorum ama bence güzel bir kadrom var yani. Tabii ki bunlar <laughs> normal birinin, yani normal birinin derken hiç para yatırmayan birinin böyle bir kadro yapması zor. Tabii ki para yatırmanızı doğru bulmuyorum. Benim ailem de çok sıkı bu konuda ama işte yani 102 Messi falan deyince akarsular durdu. <laughs> Ronaldo'yu zaten iki tane ikinci de çıkardım. Şu Ronaldo var ya, mükemmel bir şey. O zaman maça geçelim. Girdim maça. Oh, tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. 50 abone için hep teşekkür ederim değil, ederiz. Beşimiz birden. 5 kuzenin kurduğu bir kanal. Bu kanal. Tabii ki benim daha önceden bireysel bir kanalım vardı. Uzaktan eğitimde falan videolar çektiğim. 2020 veya 2021 olması gerekiyor. Benim o kanaldaki Gmail'im tabletimdeydi. Tabletimdeki de o Gmail kapandı bir. Sonra bir daha şifresini bilmediğim için geri alamadım. Geri alamayınca hesap YouTube kanalım gitti. Onda da zaten 60-70 falan abonem vardı yani, çok yoktu onda da.
Ve bu kanalda çok daha fazla uğraşıyorum. Yani bence güzel videolar çıkartıyorum ortaya. Özellikle şu yeni yaptığım editler. Hocam artık faulü ver. Aha, uyumlu oldu. Neyse. Tabii ki eskiden kalan bir alışkanlık var ama uzun zamandır da çekmediğim için heyecanlıyım. Oyuna geri dönecek olursak eFootball 2023 ben PES, eFootball şimdiki adıyla PES 21'den beri oynuyorum. Hatta PES 20'den beri de diyebilir miyiz? Yok. PES 21, PES 20'nin sonu, PES 21'in başlarından beri oynuyorum. Ama konsolda 4-5 yıldır oynamışlığım var yani. Konsolda 4-5 yıldır oynuyorum PES'i. O yüzden mobilde çok da iddialı değilim ama konsolda iddialıyım. Ama mobilde de iddialı sayılırım. Tabii ki benden iyi oynayanlar var. Ama videodayım falan işte, şimdi heyecanlıyım falan da. Yani. Neyse, birazcık odaklanayım. Şimdi az önce ben bir kere video çekmeyi denedim. Ben denemedim aslında, çektim. Tam editleyecektim. Edit programına girdim. Böyle arkaya güzel bir şarkı falan koyacaktım. Şarkının sesi, oyunun şarkısının sesi çok fazla baskın gelmiş. O yüzden ben de ikinci defa çekeyim dedim. Kaliteli olsun dedim. En azından mantıklı bir video yapalım dedim. O yüzden videoyu sildim. Şu an sıfırdan çekiyorum. Ama sen de dur be. Hayır, yedik. Yemedik. Çünkü inşallah şu anda oyun sesi gelmiyordur. Hatta birazcık daha kısacağım. Ne olur ne olmaz. Bir daha çöp olsun istemiyorum. Çünkü zaten saati fazla fazla geçirdik şu anda. Normalde 10.30 demiştim. Şu anda 11.30'a doğru gidiyor. Yani 11'de. Muhtemelen ben videoyu bitirdim, yükledim, editledim falan derken, kanalı yükledim de derken muhtemelen 11.30 falan bulacak. Ve gol. Çok güzel. Bernardo Silva, aferin oğlum sana. 99 olmanın hakkını ver oğlum. Tabii ki bu hesapta cidden yatırılmış bir para var yani. Az para yatırmadım. Zaten şu Messi göstereyim. Şu Messi ve Neymar zaten tek başına 500-600 TL. Robson'u, Ronaldo'su, Donnarumma paketi, yani İtalya paketi derken Roberto Carlos'u, Xabi Alonso'su, Torres'i falan onları çıkarmak tabii ki para ama benim tabii ki emeğim de var. Para yatırın demek mi bu? Hayır. Toplayabiliyorsunuz, yapabiliyorsanız kendiniz yapın. Yani tabii ki sizin kararınız ama bence çiftlik banka para yatırmaktan çok da farklı değil be. Yani işte size bir görsel veriyor ve paranızı geri alamıyorsunuz. Okey, buraya kadar okey.
Nasıl diyeyim? Çiftlik banka para yatırmak arkadaşlar işte. Ama sadece oyunda bir avantajınız oluyor. Mesela Ronaldo'nun bu kartı diğer kartlarından çok daha iyi. Daha yüzlük kartı geldi, ondan daha iyi. Çünkü bu yeni olduğu için nerfleme şansları olmadı bunu. Yani sadece nerfleyebilirlerse. Nerf de bu arada güç düşürmek. Bir kere güç düşürebilirler. Çünkü her güncellemede bir kere bir oyuncunun bir gücünü... Abi cümleyi toparlayamadım. <laughs> Heyecanlıyım. Olmuyor. Eski performansım yok. Hayır. Bunu anlayabiliyorum. Eski performansımda değilim. Olamaz. Yani demeye çalıştığım şey şu. Her güncellemede bir oyuncuya sadece bir kere nerf atabiliyorlar. Ve diğer gelen paketteki Ronaldo'nun da üstüne baya baya yani 30-40 belki 50 tane falan güncelleme geçti. Düşürdülerse baya düşürmüşlerdi. Ama bu Ronaldo geleli sadece bir güncelleme oldu. O yüzden düşürme şansları olmadı çok fazla. Oh be, sonunda cümleyi toparlayabildim. Eğer sizinle oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten şu anda ilk video olduğu için ve saat birazcık geç olduğu için, ne kadar iğrenç bir şuttu o ya. Saat birazcık geç olduğu için ben tek başıma çekiyorum. İlerleyen zamanda kuzenlerimle veya canlı oyuncularla yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve like'larınızla da bunu bana gösterebilirsiniz. İlk yarımız bitti, güzel. 2-0 öndeyiz. Basit gidiyor şu anda. Leicester. Ama eFootball 2023'ün tek sevmediğim yönü çoğu takımla anlaşması yok. Mesela Real Madrid. Real Madrid'in adını sözleşmesi olmadığı için Madrid San Martin koymuş. Abi ne kadar garip ya. Geçen sene vardı abicim. Niye bu sene yok? Bu sene bütçeniz mi düşük? Ne oldu yani? Ayağının dışıyla vursana oğlum. Quaresma gibi. Bu arada ben Fenerliyim. Neden dün attığım videoda da görmüşsünüzdür. Ha, ama şöyle, o zamana kadar benim editlerin, yani futbol editlerini kimin yaptığını bilmiyordunuz. Artık biliyorsunuz. Çaka Bey Akbaş, Ertuğrul Çaka Bey Akbaş. Videonun başında söylediğim gibi 60 abone olduğumuzda hepimiz yüzümüzü gösterdiğimiz ve kendimizi tanıttığımız bir video yapacağız. Bu arada şu anda bu kanalda 5 kişi kurduk ama sadece 4 kişi video yapıyor. Bir kişi Alperen, o da küçük olduğu için o yapamıyor. Veya yapmak istemiyor artık, bilmiyorum. Şu anda onlardan uzak olduğum için. Onlar tabii çok da uzak değilim. Onlar Nazilli'de, ben Bodrum'dayım.
Mesela Bodrum Akşamları adlı bir tane videom var. Onu da izlemişsinizdir. Belki izlemişsinizdir diyeyim, daha doğru olur. Abi nasıl offside bu arada o? Çok da oyunla ilgilenmiyorum ama. <laughs> Yani birazcık açıklama yapmak istedim. Çünkü ilk defa kendimizi tanıttığımız ve kendi sesimle bir video çekiyorum. En azından tanıyın dedim. Aa, ne oluyor? Evet arkadaşlar, üst düzey bir başarı göstererek videoyu kapatma tuşuna değinelim. Çok güzel. Ben bunu edit programında birleştiririm. Sıkıntı yok. Endişelenmeye gerek yok. Kaldığımız yerden devam. 66. dakikada. Ne diyordum? Ha, Bodrum Akşamları adlı bir videom var. Onu da dayımın önerisiyle yapmıştım. Yap güzel olur, izlenir falan demişti. Tabii o zamana göre iyi izlendi ama şu anda 1000 izlenen, 1400 izlenen videolarım var. Ali Koç'ta olan mesela nedense Zahalı olan video nedense 400 izlendi. Çok garip. Yani mis gibi Carlos edit yaptım. O izlenmedi. Belki o kadar da mis gibi değildir ama bence çok güzel oldu. Güzel oldu ama şimdi o video olarak yüklendi. Niye video olarak yüklendi bilmiyorum. Ben shorts olarak yüklemek istedim. 16'ya 9 olması gerekiyormuş. Ben de demek ki bir şey yanlış yaptım. 16'ya 9 ölçeklendirme olmadı. 16'ya 9 ölçeklendirme olması için de kırpmak gerekiyor. O zaman da gol ve yaptığım efektler gözükmüyor. Aman dedim. Olacaksa tam olsun, şey yapalım dedim. Shorts'a değil video yükleyelim dedim. Ama keşke Shorts'a yüklenseydi. Daha çok izlenirdi ve daha çok mutlu ederdi beni. Videonun sonunda bu arada kadro dışımı falan hepsini göstereceğim. Bir de ben hızlı konuşmaya çalıştığım için böyle yamuk yamuk konuşabiliyorum. <laughs> Ama zamanla alışırsınız inşallah. Ama veremedim pası, benim hatamdı. Birazcık oyundan konuşalım. Maç bitti, ben hala kendimi anlatıyorum ya. Ne kadar egoist birisiyim. Ya dalga geçiyorum. Ben çok egoist birisi olduğumu düşünmüyorum da ne güzel bir ayak dışı ortaydı. Robson gelişini atarsın oradan. Adamın son kalan iki beyin hücresi de şu anda <laughs> yok oldu. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Aa dur. Bekle, benim yedeklerimde Carlos vardı. Carlos alacağım. Buran kornerden Carlos'u deneyeceğim. Hadi bakalım. Carlos hazır oyuncu değişikliği vakti de gelmiş. Şuraya. Elim kaydı, alamıyordum. Ronaldinho'ya. Torres'i al babam şuraya. Modric nereye gelsin? Buraya gelsin. O zaman Messi çıksın. Bekle şöyle yapalım. Sen böyle gel. Xabi Alonso sen böyle gel. İyi ya, iyi oldu.
Carlos ayağı buradan atabilir miyim? Carlos ayağının dışıyla bu arada öyle bir ayarlamışlar ki. Carlos ayağının dışıyla ayağın içiyle vurduğundan daha iyi vuruyor ayağının dışıyla. Ya çok kötü mü gitti ya? Şarjım 20 bu arada. Ayak dışı var mıydı sende? Yok. Kim lan o çarpan? Ronaldo. Tamam. Ronaldo'ya saygım sonsuz. Torres uç. Uçtu ama kanadını kırdılar. Kanadımı kırdılar. Uçamadım anne. Savaşa soktular. Koştum. Maça soktular. Koşturdum. Gol atamayan herkesin aklına falsoyu malsoyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Şu golü yersin sen. Evet çok güzel. Ama ver. Oğlum pas niye ver? <laughs> Ya oğlum pas verene kadar maç bitti. Ay. Ay kahkaha tufanı. <laughs> Ya çok da eğlenceli bir video olduğunu bilmiyorum. Yani bunu eğlenceli olsun diye değil, bilgilendirici olsun diye çektim. Yani zaten oyun videosu falan bahane. Muhabbet şahane. <laughs> Bu ses benden nasıl çıktı ya? 14 yaşında bir ergenim ve o sesi nasıl çıkardım bilmiyorum. Evet, 29 Temmuz'da 29 Temmuz saat 11.10 yok 11'de 14 yaşından 13 yaşımı bitirdim. 14 yaşındayım artık. İyi ki doğdun dileklerinizi duyar gibiyim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. İyi ki doğdun Çaka Bey. Bu arada Çaka Bey, sondaki bey benimle ilgisi yok. Eski zamanlarda ilk Türk Deniz Subayı'nın adı Çaka Bey'miş. Benim de annem ilkokul, anaokul yok ilkokul öğretmeni. Öğrencisinin adı Çaka Bey'miş. Çaka Bey ismini beğendiği için de annem bana Çaka Bey ismini koymuş. Cümlenin başını unuttunuz muhtemelen. Neyse önemli değil. Yani sondaki bey kendimi havalı göstermek için falan değil yani. Hani diyorlar ya büyük insanlara bey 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 diye böyle. Onun için yaptığım bir şey değil. Kendi ismim. Ha, eğer diyorsanız Ertürk diye ikinci bir ismim de var. Ertürk. Ertürk Çaka Bey Akbaş. Akbaş. Akbaş demeyin, soyadım o. Neyse gene bağımsız bir şekilde konuşmadan sonra kadro dışımı göstermeye başlayabilirim. Neymar, Messi, Haaland, Mbappe, Lewandowski, Bruno Fernandes, Neuer. Zaten çoğunuz biliyordur. Aralarınızda illaki oynayanlar vardır eFootball 2023'ün. De Jong'un bu kart dizaynına bayılıyorum bu arada. Çok güzel kart dizaynı var. Ben bedava verilen kartları silmiştim. Evet. <laughs> Bedava verilen şey kartları vardı ya. Barcelona şampiyon olduğu için, yani ligde birinci olduğu için kutlamalar falan olmuştu. Ben o kartları sildim. <laughs> Bedava verilen kartları, oyunun bedava verdiği kartları. DP versin diye. Neyse. Lewandowski, Neuer gelen kart 97 oluyor bu arada. Şöyle de göstereyim. Göstermeyeyim. Güç düşürüyor. O takımın da iyi bir takım. Oyunda iyi takımlardan birisi. Ama tabii ki en iyi değil. En iyiler için 8-9 bin lira falan harcamak gerekiyor. Ben şu an toplarsan 3 bin lira harcamışımdır. 2 bin lira da konsol harcamışım. Toplam 5 bin lira. Hay maşallah. İnşallah şarkı sesi gelmiyordur. Şu an o kadar kıstım ki şu anda. <laughs> Dipte neredeyse. Neyse. Dipte nerede? Neyse ya. Konde, Ederson. Burada Ansu Fati. Aslında bunu şuraya yok. Düşürüyor. <laughs> Çok düşürüyor. Burada Rodri var. Richarlison, Ederson'un başka bir kartı. Bu karttan bu arada istediğim performansı, beklediğim performansı alamadım. Otobana çeviriyor kaleyi. De Ligt, Harry Kane, Son Heung-min. Bu kartı çok güzeldir bu arada. Severim oynamayı. Kevin De Bruyne, Yann Sommer. Aslında Kevin De Bruyne yedekleri alabilirim. Bakın 95'li bir yokmuş, tamam. En düşük 96 olduğu için alamam. Kusura bakma Kevin De Bruyne. 358 günde aslında yeni de almıştım. Seneye geçince elimde kalsın diye. Çünkü seneye pahalı mı olacak, ucuz mu olacak bilmediğim için. Burada Oliver Kahn, Modric, 3 tane Hernandez. Hay maşallah. Zaniolo var. Ülkemizden olduğu için, yoksa Galat tipe bak ya. Neyse, burada Yann Sommer falan var zaten, onları gösterdim. Diogo Jota falan vardı yukarıda. Lampard, Oliver Kahn, evet, Thibaut Courtois, Ronaldo'nun bağımsız kartı, Ronaldo'nun United kartı, bu Ronaldo'nun United kartı hiçbir yerde bulunmuyor. Sadece senenin başında alanlarda var. Lucas Paqueta Neymar paketinden gelen, Danilo Neymar paketinden gelen, Gareth Bale. Arkadaşlar Gareth Bale'ınız varsa bu sene oynayabildiğiniz kadar oynayın. Çünkü F 2024'te olmayacak. Zlatan'ın normal kartı olmayacak. Yani özel kartı varsa Zlatan'ın size önümüzdeki senede kullanabilirsiniz Zlatan'ın özel kartını, İbrahimovic'in diyeyim. İbrahimovic'in normal kartı seneye yok. Gareth Bale'ın her türlü kartı yok. Yani normal de olsa, özel kart da olsa seneye yok. Geçmiş olsun. Burada Alaba, M B M M, oğlum nasıl isim bu? Lukaku, Danilo Pereira, Maddison var burada. Gavi var. Gavi genç yetenekli, severim. Richard, ne Richarlison lan? Rashford. Magalhaes. Magalhaes'i de severim bu arada. Scholes. Ruben Dias, Rich. Abi ben niye isimleri bu kadar karıştırıyorum? Rafinha, Emiliano Martinez. Tagliafico normal değil. Arjantin kartı. Böyle Albert Ferrer falan var. Ramos'un bu kartı var. Bu da senenin başında olanlara alabiliyor sadece. Arda Güler var. Ve Arda Güler son olsun. Artık bir de çok uzamaya başladı. 18-19 dakika video oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Abonelerinizi, like'larınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.